Ayet 92. Ve en etluvel Kur'an. Dedi ya Allah Teala, de ki ben bu beytin Rabbine, yani haram kılınan bu beldenin Rabbine kulluk yapmakla emrolundum ve aynı zamanda teslim olmakla emrolundum. Bir de ve en etluvel Kur'an, bir de Kur'an'ı okumakla ya da tilavet kelimesi kullanıldığı için şöyle de tercüme edebiliriz. Kur'an'a tabi olmakla emrolundum. Tilavetin kıraatten farkı bu zaten. Birkaç cümleyle ifade edeyim. Kur'an tilavet edilmesi şu anlama gelir. Tilavet aslında peşinden gitmedir, ardına düşmedir, takip etmedir, izlemedir. Tilavet dediğimiz budur. Yani şöyle Türkçe'de şöyle bir geçişkenliği de var. Mesela tali yol dediğimiz zaman mutlaka bir ana yol vardır. Bu ana yolla paralel giden, o yolu takip eden yola tali yol denir. Yani bir yola tali yol demek için bir ana yolun olması lazım. Takip etmesi gerekiyor. Tilavet de bu köktendir. Aynıdır. Tilavet takip edilen, Kur'an'ın takip edilmesiyle alakalı. Yani neyle takip edeceksin? Yani biri okudu, ben de takip ettim, öyle değil tabii ki. Okuyan kişi Kur'an'ı takip edecek, izleyecek, tabi olacak yani. Dolayısıyla peygambere ve onun şahsında, aleyhissalatü vesselamın şahsında Kur'an'ın muhataplarına bunu söylemekle, ben Kur'an'ı tilavet etmekle, ona tabi olmakla emrolundum. Hem tilavet ederim, okurum ama okuduğum, anlattığımı da ben uygularım ve bu bana emredilmiştir. Hepinize emredilmiştir der. Allah Teala bunu ifade ediyor.